20 Temmuz 1974 Kıbrıs Türkleri için tarihi bir dönüm noktasıydı. Ada, yıllardır süren baskılar ve şiddetle sarsılıyordu. Rumların Türklere uyguladığı zulme son vermek için Türkiye, Kıbrıs'a barış harekatı düzenledi. Peki bu harekat nasıl başladı? Halk ne gibi zorluklar yaşadı? Bugün sizlere Kıbrıs Barış Harekatı'nın perde arkasını, kahramanlıkları ve adada yaşanan dramı anlatacağım. Kıbrıs, tarih boyunca stratejik bir öneme sahipti. 1571'de Osmanlı topraklarına katıldı. 300 yıl boyunca Türk hakimiyetinde kaldı. 1878'de Berlin Antlaşması ile İngiliz idaresi başladı. 1914'te ise İngiltere adayı resmen ilhak etti. 1959'da Kıbrıs Devleti kuruldu. Türkiye, Yunanistan ve İngiltere garantör oldu. Ama barış ise çok kısa sürdü. 1963 Aralık ayında Kanlı Noel olarak tarihe geçen saldırıda yüzlerce Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Türkiye bu durumu uzaktan dikkatle izledi. İlk etapta tepki vermemişti. Fakat daha sonrasında Lefkoşa üzerinde uçan savaş uçaklarıyla ilk mesajını verdi. 1967'den itibaren baskılar olağanca hızıyla arttı. Türk halkı adanın %3'lük kısmına sıkıştırılmıştı. Rumların saldırıları ve zorunlu göçler adadaki Türk toplumunu hayatta kalma mücadelesine soktu. Darbe hazırlıkları ve siyasi krizler harekatın kaçınılmaz olduğunu gösteriyordu. 15 Temmuz 1974'te Cuntacı Alpay Nikos Sampson adada kanlı bir darbe yaptı. Hedef Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak, yani Türk varlığını silmekti. Türkiye harekete geçti. Harekat için hazırlıklar başlamıştı. 20 Temmuz günü "Öyle işten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim" sözleriyle beraber saat 06.05'te Türk askerleri adaya ayak bastı. Kıbrıslı Türk mücahitlerle omuz omuza çarpışarak halkın kurtarıcısı oldular. Hedef sadece Türkleri korumak değil, adaya aynı zamanda barışı da getirmekti. Türk tankları stratejik bir hamle ile Beşparmak Dağları'na kadar tırmandı. Zorlu arazileri aşarak köyleri Rum baskısından kurtardı. Bu harekat, harekatın en cesur ve en dikkat çekici operasyonlarından biri olarak tarihe geçti. Fakat artan baskılardan dolayı 22 Temmuz'da harekata son verilmişti ve Cenevre görüşmeleri başlamıştı. Cenevre görüşmeleri sonuçsuz kalınca harekatın ikinci aşaması için parola verildi.
Ayşe tatile çıksın. Ayşe, dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş'in kızının adıydı ve görüşmelerden sonuç çıkmayacağını, operasyon için vakit kaybedilmemesi gerektiğini simgeliyordu. Bu parola, Türk askerlerinin moralini yükselten sembolik bir mesaj haline geldi ve harekat planları hızlıca uygulanmaya konuldu. Harekatın ikinci bölümü, 13 Ağustos'u 14 Ağustos'a bağlayan gece başlatıldı. Türk birlikleri stratejik noktalara ilerleyerek adadaki Türk halkını korudu. Operasyon sadece askeri bir müdahale değil, aynı zamanda adadaki güvenliği sağlamak için hayati bir adım olarak tarihe geçti. Harekat sırasında Cengiz Topel gibi kahraman pilotlar görev yaptı. Görev sırasında şehit olan Topel, adadaki mücadelede büyük bir simge haline geldi. 18 Ağustos'ta sona eren Barış Harekatı, harekatta Türk ordusu 498 şehit verirken Kıbrıslı Türk tarafı 270 kayıp verdi. Genel olarak şehit sayımız ise 1672 olarak kayıtlara geçti. Barış mücadelemiz sonunda şehit olan tüm askerlerimize ve Kıbrıslı Türk halkına Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlerden ricam olarak da beğeni yapıp abone olmayı unutmayınız.